Twitch great again.
Bunun dikkatini dağıtsam çıkıp bakar mı acaba?
Anyone there? Answer me.
<laughs> Gerizekalı seni. Gerizekalı seni.
Circle, help us a lot. A lot of help us, circle.
Galiba altıma sıçtım.
Oğlum attınız izliyoruz işte ya.
Allah! Ordu geliyor, ordu.
Alalım babacığım. Ben bir anda bu kaynağa uçabilirim kanka. Bak buraya! Bakma. Bakma. Bır evet.
Şey diye bir yorum gördüm. Ee, çok iyi memen ama ya.
Yayında mememle oynuyorsun.
Kulak memesi ya da gerçek meme.
Bırakır mısın? Yayında mememle oynama.
Oyna lütfen.
Yayından sonra oynarsın.
Hazır mıyız?
Evet, bekliyorum.
Şuradan
Oraya Gözüküyor, gözüküyor.
gözüküyor mu yer? Tamam, yer gözüküyor.
Eray sen de silah alsana mal.
Alamıyorum kanka, tekerleğim bozuk, mouse tekerleğim.
Ne yapıyor oynuyor amına koyayım?
Bu nasıl bir Hand Simulator mı bu ya?
Aa, duvar deliyorum lan amına koyduklarım.
Hiç internette otel aradınız mı?
Granata mı?
Maşallah'ı öldürdüm, şeyi öldürdüm. Yine arkamdan yedim ama yani.
Oğlum Attınız izliyorum siz. Arkadaşlar burada izleyeceğim videoları siz yolluyorsunuz ya. İzlem için birinin beni paylaşması gerekmiyor ki. Reddit edit arıyorumdur. Oo. İyi vurmuş lan yine bu arada. Ben ikisini de vuramazdım.
Zayıf karakterli tipleri dostluğa çağırıyoruz. Onları koruyoruz. Bulilemiyoruz. Mesela bak buraya ise iyi davranacağım.
Hello, your computer has virus.
Biraz asosyal herhalde.
Atma.
Ha! O da öldü.
Oğlum Hunt mı bu? Yani Burç abi niye Hunt oynamaktan vazgeçmedi? Abi adam adam ilk yayın açtığı zamanlarda da Hunt oynuyordu. Hala Hunt oynuyor. Yani bir insan bir oyunu bu kadar sevebilir gerçekten ya.
Aklım gitti.
Side'da mı? Side'da.
Cehennem.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil. Ayakta kalan son
Kanka ne yapıyorsun?
Ben üç tane birer üç. Ne dedin sen, arkana bak. Bir milyona görüm.
Aa ben niye oyundayım bu arada? Bir saniye. Steam'de bir oyunda ben varım.